Kerem'i de Nene'yi de ikisini de kesti.
Evet.
Şimdi bak rotasyon yaparken bazı şeylere çok dikkat edeceksin.
Yorgunum dedi Kerem için özellikle.
Ve bazı yerlere hiç dokunmayacaksın arkadaşlar. Yapmayacaksın bunu. Ya da birine dokunacaksın. İkisine birden aynı anda dokunmayacaksın. Fenerbahçe dokunulmayacak tek yer iki tane kanat. Kerem ve Nene kanadı. Şimdi Nene'ye şey diyorlar. Geldiğinden beri et mi balık mı anlayamadık falan diyorlar. Ve bal yapmayan arı tabiri falan çok yapılıyor onunla ilgili.
Evet.
Hiç öyle değil arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. Nene Fenerbahçe topu rakip ceza sahasının içerisinde ya da çevresine taşıyan önemli oyunculardan bir tanesidir ya. Oynarken bir şey yapmıyormuş gibi görürsün ama bir bakarsın almış topu ceza sahasına kadar girmiş. Böyle bir oyuncu yani. Dolayısıyla biz Fenerbahçe'de oyuncuları böyle değersizleşmeye çok bayılırız. Fenerbahçe taraftarı böyle bir taraftardır çünkü. Sakın ha sakın Nene'ye bu yaptığınızı yapmayın. Bakmayın siz o bal yapmayan arı hiçbir şey yapmıyor falan filan diyenlere. Adam hem genç hem dinamik hem dikine oynayabiliyor. Sürekli rakibi geçmeyi deniyor. Dene olmasa bile, geçemese bile o şeyi var.
Tempo katıyor bir kere.
O yüreği var adamın. Tamam, rakibin üzerine sürme yüreği var. Ben büyük takım topçusu böyle olacak kardeşim. Adamın üstüne süreceksin topu. Rakibin üstüne topu süreceksin kardeşim. Geçersin geçemezsin. Bir geçemezsin, iki geçemezsin. Üçüncüde bir geçersin gol atarsın. Böyledir.